Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere InDesign içerisindeki sayfaları nasıl düzenleyebileceğimizi göstereceğim. Ve bu işleme sağ taraftaki paneller menümüzün Pages sayfasına tıklayarak başlayabiliriz. Şimdi sağ taraftaki panellerimizdeki bu Pages paneli bizim için InDesign'da en çok kullanacağımız panellerden bir tanesi ve bizim işimizi büyük oranda kolaylaştıran navigasyon, sayfa ekleme veya sayfaları hareket ettirme yönünde bizim bütün işlemleri yapabildiğimiz panelimiz. Şöyle ben bu Pages panelini dışarı alacağım. Dışarı aldığım zaman daha rahat kullanabileceğiz bunu. Şöyle kenara koyayım. Pages panelimizin üstünde bizim master sayfalarımız var. Yani mesela herhangi bir tasarıma başlarken bir master sayfası oluşturabilirsiniz. Kendinize layoutlar, şablonlar yapabilirsiniz. Bu şablonları belirli master sayfalarıyla düzenleyebilir ve bu master sayfalarını istediğiniz herhangi bir sayfaya tanımlayabilirsiniz. Bu sizin daha önceden hazırlamış olduğunuz bir preset şeklinde olacaktır ve sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Master sayfası oluşturmak ve bunları yönetmeyi bir sonraki dersimizde zaten size göstereceğim. Bu dersimizde az önce de söylemiş olduğum gibi sayfaları ve sayfalar panelini inceleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada 4 tane sayfam var. Ben üstlerine 1, 2, 3, 4 olarak yazdım. Biz panelimizin sağ üst köşesinden bu sayfaları sayfalar paneline neler yapabileceğimize bir bakalım. Sağ üst köşesine tıkladığım zaman burada sayfalar panelimizin, yani Pages panelimizin özellikleri görünüyor. Ben buradan birçok işlem yapabilirim. Insert Page seçeneğinden sayfalar ekleyebilirim. Move Pages'ten sayfaları hareket ettirebilirim. Duplicate dediğim zaman sayfanın aynısını, hatta spread'in aynısını kopyalayabilirim. Delete dediğim zaman da spread'in silebilirim. New Master dediğim zaman yeni bir master oluşturabilirim. Apply Master to Pages dediğim zaman seçmiş olduğum herhangi bir master'ı diğer sayfalara uygulayabilirim. Bunun gibi birçok işlemi burada gerçekleştirebilirim. Şimdi şu en alttaki View Pages kısmına gelelim. Burada Horizontal, Vertical ve By Alternate Layout olarak 3 tane seçenek çıkıyor karşımıza. Şu an Vertical seçili, yani buradaki bu yukarıdan aşağı sayfa dizilimi görünüyor. Şu anda bu seçili. Ben bunu istersem View Pages kısmına gelerek Horizontal olarak ayarladığımda gördüğünüz gibi sayfaların yerlerinin değiştiğini ve dikeyden yataya geçtiğini görebilirsiniz. Tabi bu sadece Pages panelinde sayfalarımızın görünme şeklini değiştiriyor. Normal şartlar altında bizim çalışmamızın üzerinde herhangi bir etkisi yok. Bunun haricinde tekrar buraya geldiğimizde burada panel option'umuz var. Biz bu panel options'a tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi karşımıza bazı seçenekler çıkıyor. Burada bizim panelimizde yer alan sayfa thumbnail'larının, yani küçük resimlerinin büyüklüğünü buradan ayarlayabiliriz. Jumbo yapabiliriz veya bunu extra large yapabiliriz veya large yapabiliriz. Şöyle OK'ye bastığımız zaman ön izlemenin büyüdüğünü görebilirsiniz. Ben şimdilik View Pages tekrar Vertical'a çeviriyorum ve tekrar buradan Panel Options'a geliyorum.
Masters kısmında yine Masters'ın küçük resimlerini büyütmemiz mümkün. Buradan medium yapabiliriz, large yapabiliriz, extra large veya jumbo yapmamız mümkün. Ben bunu kendi boyunda yine bırakıyorum. Onun altında da ikonlarımız var. Bunları transparan yapmamız mümkün. Spread Rotations'ı buradan ayarlamamız mümkün. Ama ben buna tıklamayacağım. Page Transitions'ta sayfa geçişleri, bunları da burada bu şekilde gösterdiğini görebiliriz. Buna tıklarsam eğer bu sayfa geçişlerini bize göstermeyecek. Masters on Top diyor. Burada master sayfalarının en üstte olup olmadığını soruyor. Biz bunu Pages on Top veya Masters on Top yapabiliriz. Burada masterlar en üstte duruyor. Pages'lar altta duruyor. İstersek bunu değiştirmemiz de mümkün. Resize kısmında Masters Fixed diyor. Bu demek oluyor ki master sayfasını büyütüp küçültemiyoruz ama bunu istersek Proportional'dan değiştirmemiz mümkün. Ben şimdilik bunu olduğu gibi bırakıyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şimdi panelde daha birçok özellik mevcut ama bunları siz kendiniz de bakarak, araştırarak veya işte inceleyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi sayfama geldiğim zaman, bu panelime geldiğim zaman burada az önce de söylemiş olduğum gibi sayfaları görebiliyoruz. 1, 2, 3, 4 olarak üstlerine yazı yazmıştım. Şöyle birinin üstüne çift tıkladığım zaman gördüğünüz gibi biri fit on page yapıyor. Yani ekranımızın tam ortasına sığacak şekilde yerleştiriyor. Ve birinci sayfayı açıyor. 2'nin üstüne tıklarsam 2'yi, 3'ün üstüne tıklarsam da 3'ü açıyor. Eğer istersem ben bunu 2, 3 kısmına tıklayarak iki sayfayı da seçmem mümkün. Onun haricinde 4'e tıklarsam da 4'ü açtığını görebilirsiniz. InDesign'ın sayfalar panelinde sayfa eklemek de çok kolay, kaldırmak da çok kolay. Öncelikle mesela sayfa eklemeyi deneyelim. Eğer 1'e tıklarsam ve 1'e tıkladıktan sonra yeni sayfa ekle tuşuna basarsam gördüğünüz gibi birden sonraya, yani 1 ile 2 arasına sayfa eklediğini görebilirsiniz. Eğer ben bunu 2'den sonrasına yapmış olsaydım, yeni sayfa ekle düğmesine bassaydım 2'den sonrasına sayfa atacaktı. Bu işlem her zaman standarttır ve bu şekilde işler. Ben bunları silmek için tek tek de silebilirim. Tabii şu anda biz aşağı yukarı 6 sayfalık bir doküman üzerinde uğraşıyoruz ama siz herhangi bir tasarım yaparken 100, 150, 200 sayfalık tasarımlar yaparken bunları tek tek silmek yerine çoklu olarak silmeyi tercih edebilirsiniz. Bunun için de CTRL tuşuna bastığımızda istediğimiz gibi farklı yerlerden sayfaları seçmemiz mümkün. Bunları daha sonra silebiliriz veya hareket ettirebiliriz. Bu tamamen size kalmış. CTRL'ye bastığımızda tek tek seçerken ve aralarındaki sayfaları seçmezken Shift'e bastığımızda mesela 1'e şöyle basıp Shift'e basıyorum ve 3'e bastığımda gördüğünüz gibi 3'e kadar olan bütün sayfaları seçiyor. Shift ve CTRL'nin de fonksiyonu InDesign sayfaları üzerinde bu şekilde işlemektedir. Ben şimdi CTRL'ye basıp şu oluşturduğum boş sayfaları sileceğim. Bunu istersem Tutup çöp kutusuna atarak veya tutup sağ tıklayarak Delete Pages kısmına tıklayarak silmem mümkün. Bu işlem de gayet basittir. Şimdi sayfa eklemeye geçelim. Tabi az önce de sayfa eklemiştik ama bu seferki sayfa ekleme şekli birazcık daha farklı. Sayfa ekleme butonuna basacağız yine ama bu sefer alt tuşuna basılı tutup basacağız. Alt tuşuna, klavyemden alt tuşuna basılı tutup sayfa eklemeye bastığımda gördüğünüz gibi karşıma bir pencere açılıyor ve bu pencere içerisinde Insert Pages penceresi bu. Buradan bizim işlem yapabileceğimiz bazı kutucuklar var. Burada sayfa eklemekten, yani düz mantık sayfa eklemekten farklı olarak burada kaç tane sayfa eklemek istediğimizi, bunu hangi sayfadan sonrasına koymak istediğimizi ve hangi master'ı bu sayfalara tanımlamak istediğimizi soruyor bize. Biz atıyorum buradan 5 sayfa ekleyebiliriz. 5 sayfa eklemek istediğimizde Insert kısmından bunu 4. sayfadan öncesine, yani before page'e veya 4. sayfadan sonrasına after page olarak tıklayarak veya at start of document, yani dokümanın en başına koyabiliriz veya at end of document, bunu dokümanın en sonuna koymamız mümkün. Ben bunu dokümanın en sonuna koyacağım 5 sayfa olarak ve A master'ına tanımlı şekilde OK'ye bastığımda gördüğünüz gibi 5 sayfanın da 4'ten sonra sıralandığını görebilirsiniz. Sayfa eklemeyi, yani Insert Pages paneli çıkartarak sayfa eklemeyi sadece oradan alt tuşuna basarak değil, panelimizin herhangi bir boş alanına sağ klik yaparak buradan Insert Pages diyerek de gerçekleştirebiliriz. Ben yine bu sefer Shift tuşuna basarak bütün sayfalarımı seçiyorum ve buradan sayfalarımı tutup çöp kutusuna sürüklüyorum. Bu işlem, bu çöp kutusuna sürükleme işlemi Adobe'nin neredeyse bütün programlarında mevcut. Çöp kutusu gördüğünüz yere herhangi bir şey sürükleyip silebilirsiniz. Şimdi bir de Move Pages seçeneği var burada. Bu Move Pages seçeneğini de size göstermek istiyorum. Move Pages'e tıkladığımız zaman yine Insert Pages panelimizdeki gibi bir panel çıkıyor karşımıza. Buradan biz sayfaları herhangi bir yere taşıyabiliriz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şu anda mesela şuradan 2'ye basalım. 2 dediğimizde ikinci sayfamızı birinci sayfadan sonrasına taşı diyor bize. Biz bunu şöyle 4 diyelim. Yani ikinci sayfamızı dördüncü sayfamızdan sonrasına taşıyacak. Yani after page'ine taşıyacak. Biz bunu before page dersek 4'ten öncesine taşıyacaktı. Ben bunu after page diyorum. Ve move to current document diyor. Yani şu an açık olan doküman. Eğer biz herhangi bir farklı bir doküman daha açık olmuş olsaydı burada, onu da burada görebilirdik ve bu sayfamızı oraya taşımamız mümkündü.
Ben şimdi OK'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi 4'ten sonrasına ikinci sayfamızın gittiğini görebilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde de yapmamız mümkün ama ben bunun daha kolay bir yolunu göstereceğim size. Şöyle sayfamıza tıklayıp sayfamızı mouse'umuzla tutarak bunu istediğimiz yere sürükleyebiliriz. Birden öncesine getirebiliriz veya birden sonrasına getirebiliriz. 3'ü alıp şöyle en sona getirebiliriz veya 2'den sonrasına tekrar geri götürebiliriz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Dediğim gibi bu sayfalar panelimiz gerçekten çok önemli bir panel. Bu paneli özellikle kullanmayı öğrenmeniz, kısa yollarıyla bu paneli kullanmayı öğrenmeniz ve bunu alışkanlık haline getirmeniz çok önemli. Çünkü şu anda çalıştığımız 4 sayfa ama ileride siz 100-150 sayfa gibi işlerde çalıştığınız zaman bu sayfa paneli gerçekten işinizi görecektir ve size çok yardımcı olacaktır. Bu dersimizde sayfa panelimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde de master'ları öğrenmeye çalışacağız ve master'larla neler yapabileceğimiz üzerine konuşacağız.